Boksör. Şimdi bak arkadaşlar, oyunumuzun kuralı budur bak. Bunu atıyoruz. He. Kim fazla atsa, bak bu çizgiden artık olsa, ya boksör dur ya, gaza gelme amına koyayım ya. Ya boksa gelmiş amına koyayım, ateşi olmuş.
Beklere koyalım.
Bakın, eğer bunu geçse on puan, eğer bak bunu geçse yirmi puanı. Tamam mı?
Tamam canım.
İlk başta bak, bunu geçmek yok boksör.
Abi geçmezse beş puan.
Tamam. Ya. Hızlı ya. Gel gel. Gel gel. Bak ilk başta sen, sonra bu, sonra şey biraz Murat.
Ben ne diyeyim?
Ha ha. Hadi.
Evet.
Ha, hadi. Hadi. Bir, iki, üç, dört, beş.
Hepsi hepsi
Aa,
Hala ya Allah koyayım.
bir puan.
çok yavaş attın.
Yüz puan aldım. Hepsi yirmi.
Çok yavaş attın.
He, onu.
yirmi, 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 yirmi. Yok ya. E,
Ha? Çubuk.
Çavi, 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 çavi.
Çubuk.
şimdi eyvah. Ulan bence bu atar.
Hazırız.
Bir, iki.
Oha. Hazır.
Oo! Biliyorsun he.
Ben ne yaptım lan?
Hala getirin biraz un da serttir un. Bari pasta olsun, ziyan olmasın. <laughs> Boksör galip.
Ya,
Ay, ay,
bu.
ay, ay.